Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizinle Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. YouTube'dan kendi kanalıma bakacağım kaçıncı bölüm olduğuma. Şimdi arkadaşlar 57 şarjım var. Birazcık az video olabilir. 15 dakika 20 dakika olabilir de. Bugün sizinle bir sürü kasacağımız karakterlerimiz oldu. Çünkü yeni çıkan Tara ve Surge çıktı ya, ona işi bozdu birazcık. 30 karakter oldu ya. Şimdi Edgar'ı kasacağız. Edgar'ı kasacağız. Poco'yu kasmak istiyorum. Poco da sıkıntılı. Aynı 8 butu da kasacağım. Başka neyi kasabilirim? Arkadaşlar Daryl'la güzel oynuyorum. Daryl'ı da kasacağım. 20 rütbe yaptım hatta. Spike'ı. Sonrasında Surge, Tara, sonrasında Tara ve Surge'ü de yapacağım. Tick'i de kasacağım. Tick de sıkıntılı birazcık. Her şeyi kasacağım. Sprout'u da, Frank'ı da kasacağım. Ama ilk önce şeyden başlamak istiyorum. Gale'ı da kasacağım. Her şeyi kasacağım. İlk önce Daryl'dan başlayalım. Çünkü çok güzel bir karakter. Ben çok seviyorum. Şimdi çift hesaplaşma 5 saat sonra 23 dakika sonra arkadaşlar. 5 saat 23 dakika sonra mağara arası gidecek. Keşke gitmese, bu mağara arasını çok sevdim. Tam Daryl'lık oynanıyor yani. Ben bunu oynayacağım. Baya güzel. Bunda da kupa kasabilirim birazcık. Yani bakacağız. Bu harita Daryl'a mı göre bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Yalnız arkadaşlar ben 15.536 kupa oldum. Rüzgar abimi geçtim. O bir önceki bölümde şey yapmıştı. Adam bir kere beni geçmişti. Demişti ki hadi bakayım ben birinciyim demişti. Ama şimdi kim birinci? Ben. Allah öldüm. <laughs> Neyse, bu harita Daryl'a göre değilmiş ama olsun, güzel bir harita. Ben en beğendiğim harita bu olacak artık arkadaşlar. Çok güzel. Aha. Ha, yanında Edgar kesti, bir şey olmadı her şansıma. Neyse arkadaşlar, doğdum. Geri oturabilirim. Bak, öldüğümde geri oturmayacağım ama ölmediğimde oturmayacağım. Dur bakayım. 5'te Edgar var. Of, şuraya bir DS'de bir DS'de alırdım ama. Şut. Öldüm ya. Yine öldüm. O Kaos Emre var. Kaos Emre o ne lan? Ne saçma bir isim. Kardeşim ismini ben aha sıkıştırdılar. Yemin ederim adamı sıkıştırdılar. Son dakika ben doğdum. Son dakika haber. Of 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 of. Of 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 of. Of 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 of. İşte bu kadar. Kanka sen al şunları bir, tamam. Ben bunu kestim arkadaşlar. 8'lik bunu tabii ben doğar doğmaz canım yenileniyor ya. Sen oradan aradan sıkış kanka. Ay ay.
Ya Kaos Emre ne yaptın Allah'ını seveyim ben senin ya. Ne yaptın Kaos? Adam ya Allah'ım ya Rabbim yine öldüm. Dur 3 mü? 3. 3'ten bir şey olmuyor. 0 kupa kaybetmiyor, bir şey yok. Tamam. 13.536 kupaya geçtik. 14.000 yapacağız inşallah, amin. 14.000 kupada şey var. Mega kutu var koskocaman. Ya bir sürü büyük kutu açtım. Ona rağmen hiçbir şey çıkmadı. Sadece Surge ve Tara'yı verdi, o kadar. Başka bir şey yok ki. Bir 31 32 olamadık arkadaşlar. Hadi bakalım PS Kenan vur. Hadi kardeşim hadi. Ben bir kere bu haritada Daryl'la birinci olmuştum arkadaşlar. Gerçekten en sevdiğim harita bu arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Ama bu en iğrenç harita, Paco ile oynanılmaz. Paco ile sakın oynamayın arkadaşlar. Poco hiç güzel oynanılmıyor bu oyunda. Hep kaybettim. Poco'yu bile kasamadım yani. Başka harita gelsin öyle kasacağım zaten. Şimdi kardeşim bana atlarsan ben de sana atlamış olacağım. Mermimi boş harcamak istemiyorum. Şşş. Sen nereden çıktın lan? Bak akıllı ol oğlum. 5 yükte olsan artistliğin bize takılmıyor. Allah alırım aklını. Akıllı ol. Hadi zıpla. Hadi hadi. Hadi 3 yükte olsan avantaj kaybediyorsun kardeşim. Yemin ederim ha. Sadece canım mı yükseliyor? Yok ya. Oğlum kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Kenan sıkıştı. Kenan vur Kenan. Lan Kenan ne biçim vuruyorsun? Hadi bir ya. Bir işe yara bari ya. O Bo kardeş çıktı. Selam Bo. Ne yapıyorsun ya? Benim oynayışımı sevmedi. Şimdi ben sana gibi oynayışımı göstereceğim. Oğlum bana kötü mü davranıyorsun lan sen? Şş, Bo. O. 11 yüklü çıktı. Oğlum bu başkaymış. Lan Poco ile oynanılmaz dedim. Adam Poco 12 olmuş lan. <laughs> Ne bileyim ben adamın 12 olduğunu. Neyse yine 0 kupa. Devam. 0 kupa 0 kupa 3 olur mu ya? Böyle sıfırda duruyoruz vallahi. Jeton da vermiyor ne bileyim. İkinci birinci olmaya çalışalım da bize yeter. Hadi bakalım. Hem bu bir kere arkadaşlar şansıma ne çıktı biliyor musun mağara arasında? İki tane Daryl'la karşı karşıya. Ben Daryl, o da Daryl. Tamam mı? Böyle iki tane Daryl olunca yani çok güçlü karakterler olunca iki tane Daryl hemen alıyorsunuz. Çok güçlü oluyor arkadaşlar ya. İki tane Daryl şansıma geldi. Vallahi birinci oldum ha. İkimiz de kazandık. Tik tik alırım. Ultim de olsun. Tik alırım. Hatta çok kolay alırım. Seni de alırım. Seni de alır mıyım? Ya nasıl alamam oğlum, onlar şey ya, Allah Allah. Ben obuz karakterim yani güçlü bir karakterim. Nasıl alamam anlamadım. O bizim Nani 7 yapmış kanka, helal. Şu an ben olsaydım 7 olsaydım ne kadar güzeldi arkadaşlar. 10.000 canım olurdu lan. Ne kadar güzel oldu lan. Ama baktığımızda şu an hiç canım yok. 6250. Tüh puh. Ulan ya. Ama bir takım gitti maalesef. Şimdi ben şöyle bir gezeceğim abi.
Böyle vuracağım bir şey var mı? Keşke bir üçüncü olmayız abi. Üçüncü olmayayım abim. Lütfen abi. Lütfen abim. Şimdi bana takılıyor gördüğünüz gibi. Geldi bana geldi. Ve bana takıldı ve beni öldürüyordu. Aa, şansa bak. Şöyle. Gelmez olaydım buraya ya. Ne biçim bir yermiş. Şurada vuruyorum, tarıyorum arkadaşlar. Burada 8'lik Kron gördüm. Benim arkadaş öldü yine. Neyse 2 kişi kaldı. İyidir, 7 kupa verecek ya. Şimdi ben burada takıldım, ne yapacağım? Kron buradan yapıştıracak. Ya buradan ya buradan gelecekler. Buradan geleceğini sanıyorum belki. Bilmiyorum. Gaza mı ölecek? Aha buradan geldi. Yemin ederim buradan geldi. Of. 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 Ha. Ofa. Oha! Oha! Yemin ederim oha! Lan biz oğlum ben sıfır yüklüyüm. Kron beni alıyor. Bizim Nani doğuyor. Ardından şey vuruyor. Kron'u öldürüyor. 12-15 yüklü Kron'u. Ardından ultisi doluyor. Ultisini Tara'ya atıyor. Tara'nın az canı kalıyor. Gazdan da etkileniyor canı. Sonrasında bir tane şaplığa vuruyor Nani. Ölüyor gidiyor ve birinci oluyor. Oğlum biz sıfır yüklüyüz. Adam da sıfır yüklü. Adamlar 15 yüklü, biz sıfır yüklüyüz ama adamlar 15 yüklü olsa bile biz sıfır yüklü olsak bile aldık be. Oğlum bu nasıl bir şans lan? Vallahi anlamadım ha. Demiştim arkadaşlar, Daryl'la güzel oynanıyor bu haritada. Birazcık güzel, birazcık kötü oynanıyor. Güzel bir harita yani. Beğeneceğiniz. Çok güzel. Labirent gibi. Hep duvarlar var. Hadi bakalım. Kron baba. Selam baba. Allah'ım bunu. <laughs> Obuz karakterler güzel gidiyor baya. Seviyorum obuz karakterleri. Bo Kron. Az önce bunları almıştım da bu adamla 5 yüklü şimdi beni alır. <laughs> Kaç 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 kaç. Selamun aleyküm. Şş, kanka sen çok sert davrandın ha. Vallahi. Alırım aklını. Şş, alırım aklını. Alırım Ya keşke vurabilseydim. Aha bizim olsa taktik kuruyor. O, aa kaç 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 kaç. 8 yüklü. 8 yüklü geldi kanka. Oradan uzaklaşırsan sevinirim. Ben oradan uzaklaş. 3 2 1. Doğdum. Tamam, sakin sakin sakin. Sakin sakin hallederim bu işleri. Tamam. Oğlum nasıl oynayışımı sevmedim lan. Vallahi döverim sana ha. Rosa. Bak 4 yüklü olmasan bile döverim de sen takım arkadaşın. Şimdi nasıl döveyim şimdi? Neyse bu oyunu oradan ultiyi çaktı. İşe yaramaz kanka, uğraşma. Şuradan bir dur bakayım, saçma sapan bir şey yapacağım. Bak arkadaşlar noob'lar böyle oynuyor. Bakın. Ana gidemedim. Öldün, geçmiş olsun. Ya iyiydi aslında Rosa, neyse. Adam 10 yüklü oldu. Yuu.
Ona burada bir şey yok değil mi la? Korkuyorum birazcık. Abicim lütfen beni gelip oradan öldürmesin. Amin. Oraya sıkışık kaldım. Ne yapacağım? Nasıl patladı o? He, gazdan etkilenip patladı. Abicim benim ulti doldu. Aa, tamam, hesaplaşmaya kaldık, iyidir. İyidir, iyidir, iyidir. Crow'unu aldım lan. Oğlum Crow'unu aldım ama öbür adam 15'likte gelip beni aldı. Neyse iyi, ikinci olduk. Ama oğlum yine 15 yüklü Crow'unu aldım ya. Hep de 15 yüklüye denk geliyoruz arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar Rüzgar abim ve bütün hesapları arkadaşlarda yok. Neden? Çünkü arkadaşlar ben 13.552 kupa yaptım. O da hep kaybettiği için tam beni bir kere birinci oldu o kadar. Ve ben bir sonrasında ardından gelip 13.552 yaptığım için ben birinci oldum. O da maalesef kaybettiği için ağlayıp gitti. <laughs> Ağlamadı da daha doğrusu kulüpten çıkıp arkadaşlardan çıkıp gitti. Ne yapsın yani, aslında kulüpten adı Ketçi Kedi kendi ayrıldı. Ben de dedim ki kendi ayrıldıysa diğer hesapları da gitsin dedim. Sonrasında Ayşe arkadaşlardan attım. Çünkü kendisi ayrıldı yani. Ne diyeyim? O yüzden arkadaşlıklardan attım. Ne yapalım arkadaşlar, iki kişi vardı. Bu kimler ben de tanımıyorum ama kendi kendine geldi. Neyse. Şunun hesaplarına bakalım. 9593 kupa benden bayağı bir az. Fırın ekmek yemesi lazım. <laughs> Baktığımızda bayağı güzel. Bunun hepsi bende var. Oha, süper çıkartmış 9000 kupada. Helal olsun. Mr. P çıkartmış. Bende yok Mr. P. Helal. Bakalım B çıkartmış. B yok ve Byron çıkartmış. Pam de çıkartmış. Frank'i yeni çıkartmış. Bu sana kardeşim lan. Frank'i hangi kulüpte? Bu ne lan? 3 kişi var o kadar. Başka bir şey yok. <laughs> Şimdi ben tabi kulüpte tek kişi kaldım maalesef. Gördüğünüz gibi tek kişi de kaldım arkadaşlar kulüpte. Şimdi kulüp aramayacağım ya da kulüpten çıksam mı ya? Oğlum bir kulüpten çıksam mı? Kimse katılmıyor zaten. Kulübümü diskalifiye ediyorum. Maalesef. <laughs> Kulübüm gitti lan. Kulüpten çıktım lan. Artık kulübüm yok. Yeni kulüp bulalım bakalım. Bu ne? Duman. Duman. 59 kişi, 60 kişi olsun. Ne diyor? Kurallar. Öncelikle hoş geldiniz. Küfür yasak. Okey. Zaten küfür yazmıyoruz arkadaşlar. Küfür yasak. Biz küfür etmiyoruz. Ama bazen arkadaşlar bir şey derken o AFK'leniyor. Yani bazen yıldız yıldız oluyor ama biz küfür etmiş olmuyoruz. Yanlışlıkla böyle ne bileyim AFK'lenmiş oluyor. Yıldız yıldız oluyor. Aslında biz küfür etmiş olmuyoruz. Yanlışlıkla oluyor. Hemen böyle küfür etmiş gibi olursanız zaten siz küfür etmiyorsunuz.
Hemen küfür ettiyseniz yanlışlıkla oldu deyin. Yani küfür etmedim deyin. AFK'lendi deyin. Öyle yani. Küfür yasak. Rütbe istemek yasak. Tamam. Bu kadar. Bir de gülücük işareti koymuş. Puh sana. Neyse katılıyorum hadi ya. Duman. Kim oynuyor bakalım? Ana hiç kimse oynamıyor mu? Arda savaşıyor. Bakalım ben burada kaçıncıyım? Merak ettim. Oğlum ben burada dördüncüyüm lan. Birinci olan 18.000 kupa mı? Oha! Ne diyorsun oğlum? 33 karakteri var. Heh. Bakayım. 32 karakteri var. Oğlum burada çok garip lan. 30 karakteri var. Benimle aynı. 13.250 77 kupa. <laughs> Burada peki 60. kim abi? Tık. Yeni katılmış lan bu. 8. 8 kupa lan bir tane. <laughs> Galiba yeni katılmış arkadaşlar. Daha yeni oynuyor. Baksana hiç zafer kazanmamış. Bu ne ya? 2 zafer ne kardeşim? Bir bana baksana Allah aşkına, bir bana bak. 666 3'e 3 zafer. Tek zafer azıcık oynuyorum. 78. Çift sefer bayağı çok. Hep ondan oynuyorum. 828. Neyse devam ediyoruz. <clears throat> Pardon. Devam. Yani arkadaşlar 13 dakika 25 dakika olmayacak. Şarjımız bitene kadar olacak arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım da takalım. Şimdi bir tane kutuyu alacağım. Şöyle ilerleyelim. Yani Brawl Stars'ın bölümü bayağı vardır ya. 24-23 olmuştur arkadaşlar. Bilmiyorum, 30. bölüm de özel olacak. 30. bölüm özel. 1 saat çekeceğim arkadaşlar yine 1 saat. Belki bilmiyorum ama 100. bölüm ya da 50-60, yok 50-60 olmasın, özel olsun. 100. saat olunca 2 saat çekeceğim. 100. saat. Ay 100. saat diyorum. 100. bölüm olunca 2 saat çekeceğim. Şimdi tabii 100. bölüm olunca 2 saat çekeceğim. 100. bölüm olunca 200 saat çekeceğim. 200 ne lan? 2 saat çekeceğim. Ama birazcık zor olacak da 6 tane yüküm var. Çok iyi. Ha, ben herkesi alabilirim. Bir tane Jackie var ama çok karma karışık, çok vuruyor. Öyle konuşuyoruz işte arkadaşlar. 2 saat nedir? Belki 2 saat çekmeyebilirim, 1 saat çekebilirim de. Çünkü arkadaşlar kusura bakmayın, şarjım 1 saat alıyor sadece de 1,5 saat 2 saat alıyor da. Belki bir bakarız, ne olur ne olmaz. Bu aralar şarjımın az düşmeye başladı ya. Mesela bir baksak. Oğlum 1 saat geçmiş lan. 20 dakika 20 dakika geçmiş. Hala 20 şarj. 20 şarj, evet. 20 dakika 20 şarj. Çok iyi değil mi arkadaşlar? 20 dakikada 20 şarj. Hop hop hop. Kanka senin şey gümüş ama ya. Hile değil mi? Sen bayağı çok vurdun. Neyse 7 kupamızı alalım. Şimdi bu ne lan? Reyne Mista mu? He, ben yeni kişiler değil mi? Evet. Kulüpten. He evet. Başkasının kulübü ya. Ben diyorum Reyne Misto kim?
Yeni Misto'yu alsak savaşıyor bu. Nihal da savaşıyor. Bir çıksın abi o ele. Mortis'te var kralın. 13.000 kupada takılmış. 13.300 falan. Biz 13.559 kupayız ya. Oha. Adama yetişmem için Günay 626 yetişmem için 14.299'a yetişeceğim. Neyse ben bundan çıkıyorum. Arkadaşlar çok ezik bir kulüp bulmam lazım. Bakalım mesela o bu çok ezikmiş pardon. 27 kupa ne ya? Bu ne lan? Lan hoş geldiniz, küfür ve argo yasaktır. Ama yanlışlıkla yasaktır yazacağına yanlışlıkla AFK'lenmiş yıldız yıldız olmuş. Oğlum yeter Allah aşkına olmasın şöyle ya. Ne yapalım adamların yanlışlıkla öyle. Türkiye kulübü var 19.000 yok. Buna katılamam. Hokkabazlar bu neymiş? 13.000 kupa. Ama ben buna katılabilirim. Zaten direkt birinciyim arkadaşlar. Kusura bakmayın pardon. <laughs> Direkt birinci oluyorsunuz ama adamlar 32 kupa. Adamlar 32 kupa. Bakalım yeni Misto mu? Reynolds'ta gitti kanka, öyle bir şey yok. Tamam bak iki elmasım var, iki kişi var. Gördünüz mü ne kadar eşit. Avantaja bak ya. Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Neyse devam edelim hadi bakalım. Rico Allah Rico. Rico git. Rico git. Rico git. Vallahi Rico git. Bak seninle uğraşamam Rico. Rico'cu. Ben arkadaşlar size söz vermiştim zaten Rüzgar abim geçeceğimi. Rüzgar abim hiç oynamıyordu o zamanlar. Ben o yüzden kazanıyordum arkadaşlar. Bir tane daha Berat var lan. Hayır oğlum Berat şelalesi olmuş. Şşş. Şşş, çok kaşınıyorsun. What? What the fuck? What the fuck? Lan! Oha! Oğlum ölmedik lan bir türlü. Ona takılma. Ona takılma abi. Ölürsün. Yemin ediyorum ki ölürsün. Geberdin, görüşürüz. <laughs> Adam duruyor lan. Gaza öldün gaza gaza. Şş, kardeşim. Gaza öldün he. Atik doğdu. Neyse şunu alayım beleşe. Ne olur ne olmaz. Kanka sen de öldün. Aha. Aha. Aa, çok vurdu. Oğlum oyun takıldı. Şş, oyun takıldı. Ay! Lan oyun takıldı. Yemin ediyorum ki oyun takıldı arkadaşlar. Benim suçum yok. Neyse oyun takıldı. Oyun gitti. Çok iyi. Yani 18 olmuş. Annem birazcık yemek yapacak. Zaten şarjım 33. Tam bitince yemeğe giderim. O sırada da videoyu bitiririm. Ya bir şey diyeceğim. Şimdi yemeği yeriz de şarjım bir bitsin hele video bitsin öyle yerim ben ya. Şimdi hemen yemek yemeyeceğim. Zaten babaanneme de geç gideceğim. Neyse şimdi.
Bir tane Sprout var. Bu aralar Sprout çok artıyor ya. Sprout çok oynuyorlar, anlamadım. Ben de mi Sprout oynasam? Zaten Sprout kasacağım demiştim. Sprout'u da kasacağız. Dediğim gibi geberdim. Ama ben onu almayı bir şekilde bilirim kardeşim. Kusura bakma da. İşte Dominik. Dominik'e gidiyoruz kardeşim. Hadi gidelim bakalım. Yes. Ben şuraya çalıya pusu kuracağım. Yanlışlıkla oldu. Ay. Oyun kafa yedim. Neyse şurada bir tane kutu varmış. Sen onu... Uuu, iki kutu. Süper bebeğim. Vur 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 vur. Vur vur. Oha 3 yük de varmış. Onların hepsini sen al. Harikasın. İki kutu da orada varmış. Ben oraya gidiyorum. 5 6 yük olacağız. Onları da alıyorum. Geldim geldim, korkma. Şş, tamam 6 yük güzel. Heh, tamam şimdi oldu. Abu abu abu. Maşallah maşallah maşallah. Oy oy. Kardeşim şeyin gitti ha, söyledim. İlk önce seni alacağım, kaçma. Kaçma yavrum, kaçma. Oğlum adamlar 7 9 lan. Kral. Kral. Gerçek kral lan bu. Vallahi kral lan bu. Karaleniko. Go go. Gelme. Gelme abi. Gelme abi. Gel gel gel. Ben iyi bir taktik bileyim. Ya taktiğine başlatma şimdi, öldük ya. Oo. Ne biçim taktikmiş arkadaş. Oradan kaçmayı düşünüyordum ultiyle ama kaçamadım. O Spike de oynuyor. Aa son kişi kalmış kulübe. Yakup Baba Yunus kulüpten atıldı. Güle güle. Yakup. Güle güle Yakup. Bak güle güle. Yakup Baba Yunus tarafından atıldı. Baba Yunus. Baba Yunus mu lan ya? Yunus Baba. Ay Yunus tarafından atıldı. Yakup başkan mısın lan? Aa, Kron başkanmış. Baba Yunus. Yakup cevap ver. Ben Tomar. Ben küfür etmedim değil mi? Siz küfür etmedim ben. Okey, yanlış yazdım, hayırlı olsun. Tekrar nane çıktı, neyim bırakırsın. Oğlum küfür etmiş lan. Ya vallahi yeter ya. Oğlum burada birinciyiz diye hava atmayın lan. Dur bir de yarı çetesi ne? 16 bin gitti lan. Kan Yıldız. Ya yemin 36 ne ya? Tarık Pro mu? Tarık Pro kim lan? Hayırdır oğlum? Ha bu başka Kan Yıldızı. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. King çocuk. Bakayım. Ne 21 bin mi? Manyak mısın King? Yenilmez YT. 20 bin. Oha. Kanka siz çoksunuz ya, yenileyelim gece. Ya oğlum oha ama ya. Oha 21 bin ne ya? 41. BSSD alırım ha. 21 bin ne? 36. Johnny. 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 Resurrection. 25 bin mi? Oha. Yemin ederim ki oha. Oski Muhsin Baba 06. Bu ne lan? Ben burada olsam şu an bakalım 13.580. Şu an arkadaşlar olsaydım burada adam 28. 30. oldu, ben 29. oldum galiba, evet. Neyse yenilmezler. Yusuf Baba. O ne lan? Ya bende bir karakter yok. Kankalar. Vallahi iyidir. Rozetmenler. Oğlum Rozetmen'le başlatma şimdi. Oha Dominic Toronto. Toronto. <laughs> Efsanevi ver. 17.000. Ostort güzel. Türk bölgesi mi yazıyor? Evet. 14.000. Yok kankası var. Yenileyelim. TikTok. Oğlum TikTok'ta uğraşmaya gitti ya. Aha komik muz mu? Bakayım 40 savaşçısı var. Galaksiler 20.000. Lifegoas 16 10.000 mi? Ana. 10.000 savaşçısı var lan bunun. 10.000 kupası. Oğlum buna bana yetişemez lan, katılayım mı? Doğru doğru. Neyse katılmayacağım. Daha ezi var mı? 11.000. Oğlum adam daha bir sürü kupa. Oha Mibo. Mipo, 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 Mipo. Mipo, Miba, Mibo, Mibo. Pipo, Pipo, Pipo. <laughs> Neyse devam edelim. Sulu CT o ne lan? Oha! 41 mi? Ne? Bu ne lan? Hayalet kulüp buldum arkadaşlar. Bir tane var o kadar. Hayalet kulüp buldum arkadaşlar. Yemin ederim ki bu ne lan? Oha. Oha. Adamların hepsi şey 25 bin mi? 40 mı?
BSMYK ne lan? 38. Enes Türk Pro 11.000 mi? BK'yim 29. Aa, az lan. Katılayım mı lan? Hadi bakayım katılayım. İnşallah çok oynuyorlardır. 12 kişi var. Savaşıyorsa aha tamam savaşıyorlar. Ana gelmiş Spike. Selam. Yaş. Yalan atayım arkadaşlar. 10. Yaş yazalım. Yaş. Yaş lan yaş. Yaş 10. Yaş 10'a küfür mü? Neyse boşver. <laughs> Selam yaş 10. Başka ne yazabiliriz? Selam yaş 10. Canım istedi. İstedi. Kulüpten çıkmak. Spike var mı lan? Spike var. Kaç? Onun çok eski. <laughs> Ama başka Spike galiba. Dur neyse bir şey yazmayacağım. Aslında aklını alırdım ama neyse. Şimdi selam kardeş, ne aradın? Canım istedi, seni istedi. Canım seni istedi. Lan ne diyorsun sen? Oğlum. Bak. Git lan. Lan ezik yazalım. Bak kupası düşük ya. Lan ezik yazalım. Oğlum bak git lan ezik. Bana kimse ezik diyemezsin aklına alırım lan, küfür edecek falan. Bir şey diyecek arkadaşlar şimdi ama bana bir şey diyemez tabii. Hemen küfür okutmadan giderim. Şu an bak 3116 hokkabazda. Başlatma lan hokkabazına. Şimdi bakalım. Sadece Max'i var diye adam atıyor. Başka hepsi bende var.